Herkese merhaba. Bugünkü video tavşanların kısırlaştırma öncesi ve sonrası bakımı hakkında olacak. Götüreceğiniz veteriner kliniği ya da hastane size şunu diyebilirler: Hiçbir şey vermeyin. İşte gece on ikiden sonra tavşanınıza su ve mama vermeyin derler. Lütfen böyle bir şey yapmayın. Tavşanların sürekli yemesi gerekiyor. Kediler ve köpekler ameliyattan önce mama ve su verilmemesi gerekiyor. Çünkü kusabiliyorlar. Tavşanlar ve kemirgenler kusmuyorlar. Kusmadıkları için de istedikleri kadar ameliyattan önce mamaları da suyunu da içebilirler. Ameliyattan bir gün önce, gece uyumadan önce tavşanlarıma Benebac Plus onu veriyorum. Tabii ki kilolarına göre değişiyor bu ve sabahleyin yine onların mamasını veriyorum. Mamalarını yiyorlar, suylarını içiyorlar. Tavşanlarımın kalacağı kafesi önceden hazırlıyorum ve onların kafesin altına açık bir renk seriyorum. Bazen beyaz bir kumaş da olabilir ama açık bir renk olması gerekiyor. Bunun nedeni de eğer ki kanaması falan olursa daha iyi görebilmeniz için açık bir renk olmasına dikkat edin. Kanamasının ne kadar olduğuna bağlı. Eğer ki çok olursa tabii ki tekrar acile götürmeniz gerekebilir. Kendi veterinerinizi arayıp söylemeniz gerekecek. Onlar size söylerler ne yapmanız gerekiyor. Kanamasına göre değişecektir tabii ki bu. Ve tavşanınızın kafesine koyacağınız tuvalet kabı çok yüksek olmaması gerekiyor. Tavşanınızın rahatça tuvalet kabına girip çıkması gerekiyor. Daha önce de bir videomda göstermiştim tuvalet kapları yapılışı. Tavşanlarım için o şekilde tuvalet kabı yapıyorum. Ya da böyle katlanabilecek tuvalet kaplarını da alıp kullanabilirsiniz. Önemli olan kenarların fazla yüksek olmaması gerekiyor. Tavşanınızın rahatça girip çıkması gerekiyor. Tavşanlarımı hastaneye bırakıyorum sabahleyin. Onların kuru otu, biraz da mamasını paket yapıp onlarla birlikte akşam da iş çıkışında tavşanlarımı alıyorum. Hastanede o zamana kadar ameliyat olmuş oluyorlar. Biraz kendine gelmiş oluyorlar. Eve getiriyorum. Tavşanınızı eve getirmeden önce de kuru otu tuvalet kabında olsun, maması hazır olsun, suyu, her şey hazır olsun. Ama hastaneden eve getirdiğim zaman da soğuk su değil, oda sıcaklığındaki suyu onlara veriyorum. Ve kuru otları, mamaları, her şey hazır. Ama ameliyattan sonra da birkaç gün biraz fazla mama veriyorum. Aç kalmaması için ve canları ne istiyorsa onu yesinler diye. Arada bir tabii ki ödüllerini falan veriyorum. Aynı gün değil ama ikinci gün yeşillik falan da vermeye başlıyorum tavşanlarıma. Kısırlaştırma ya da başka bir ameliyat. İlk hafta çok önemli. Ameliyatta oldu artık tavşanıma bir şey olmaz, her şey yolunda diye düşünmeyin. Tavşanlar hastalanabiliyor. Yağmur, Damla da ve ikisi de hastalandı. Damla birkaç gün hastanede kaldı.
O şekilde oldu. Yani ilk bir hafta gerçekten çok önemli. Tavşanınızın ameliyattan sonra tavşanınızı kaybedebilirsiniz. Lütfen hastalık belirtileri gördüğünüzde ameliyatı yapan kendi veterinerinizi aramanız gerekiyor. Ona ulaşamıyorsanız da açık olan bir yere tavşanınızı götürmeniz gerekiyor. Hastalık belirtisi varsa, bir şey yemiyorsa ikinci gün tavşanınızın yemeye başlaması gerekiyor. Eğer ki yemiyorsa o zaman onları arayıp söylemeniz gerekiyor. Siz bekledikçe tavşanınızın hastalığı ilerleyecektir. Eğer ki tavşanınız ilk gün bir şey yemiyorsa hastanede getirdiniz. Tavşanlar için olan acil durumlarda olan mamalar var. Onu tavşanınıza verebilirsiniz. Şırıngayla besleyebilirsiniz tavşanınızı. Tavşanlarım için sürekli evde bulunduruyorum acil durumlar için. Eğer ki onu verecekseniz de suyla karıştıracaksanız ya da meyve suyuyla karıştıracaksanız da ılık olması gerekiyor. Bazen meyve suyu ve su ikisini karıştırıyorum. E, meyve suyu oda sıcaklığında, suyu da biraz mikrodalgada ısıtıp o şekilde tavşanlarıma veriyorum. Kısacası verdiğim oda sıcaklığından biraz daha sıcak bir şekilde tavşanlarıma veriyorum ve tavşanınızın ağzını yakmaması gerekiyor. O şekilde hazırlayıp tavşanınıza şırıngayla mamayı verebilirsiniz. Ben normalde bekliyorum. Bakıyorum tavşanıma. Eğer ki gece ben uyumadan önce daha hiçbir şeye dokunmamışsa, hiçbir şey yemiyorsa o zaman tavşanıma biraz mama hazırlayıp şırıngayla tavşanımı besliyorum. Eğer ki tavşanlar için acil durumlar için olan mama evde yoksa bile verdiğiniz palısı biraz suyla karıştırıp böyle şırıngadan geçecek şekilde getirip şırıngayla biraz tavşanınıza verebilirsiniz. Tavşanınızın aç kalmaması gerekiyor. Onun aç kalması onun hastalanması demektir. Lütfen tavşanınızı aç bırakmayın ve tabii ki çok fazla da vermeyin tavşanınızı. Az bir şeyler midesine girsin. Biraz su verebilirsiniz şırıngayla eğer ki su içmiyorsa. Ve tavşanınızı kısırlaştırdığınız eve getirdiniz. Size önerim en az bir gün diğer tavşanlardan ayrı tutmanız. Çünkü daha yeni ameliyat olmuş. Diğerleri ameliyat yerine zarar verebilir. Özellikle de erkek tavşansa ve etrafında dişi tavşanlar varsa onlarla çiftleşmek isteyecektir. Ve tabii ki diğerleriyle çiftleşmek isteyecektir. Hatta iki tane erkek tavşan olsa bile yine diğeriyle çiftleşmek isteyecektir. Böyle davranışları görebilirsiniz. Size önerim tavşanınızı durumuna göre değişecek ama en az bir gün diğer tavşanlarla bir arada tutmayın. Zaten ameliyattan sonra eve getirdiğinizde akşam üzeri falan olacaktır. O gün değil, İkinci günde yine tavşanınız tek başına kalırsa daha iyi. Geçici olarak diğerlerin yanına bırakabilirsiniz. Tabii ki tavşanınızın yine durumuna göre değişecek. Eğer ki tavşanınız kendini iyi hissediyorsa o zaman ikinci gün diğer tavşanların yanına geçici olarak biraz bırakabilirsiniz. Tabii ki sizin gözünüz onların üstünde olması gerekiyor. Sonra onu alıp tekrar kafesine koyabilirsiniz. Bugünkü video tavşanların kısırlaştırma öncesi ve sonrası bakımı hakkındaydı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.